Ekipler Van'da inci kefali balığını kaçak avlayanlara göz açtırmıyor. Yapılan denetimlerde altı yüz yirmi kilogram balığa el konuldu.
Van İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri Van Gölü'nde yaşayan ve neslini sürdürmek için tatlı sulara göç eden inci kefalinin kaçak ağlardan kurtarmak için çalışma yaptı. Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı suyunda yaşayabilen ve neslinin koruma altında olan inci kefalinde üreme dönemine girilmesi nedeniyle on beş Nisan'da yürürlüğe giren av yasağı ile birlikte denetimler devam ediyor. Bu çerçevede ekipler kaçak avcılara göz açtırmıyor. İl ve Tarım Orman Müdürlüğü, Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından inci kefalini avlanma yasağına karşı kontrol ve denetimler yapıldı. İcra edilen kontrol ve denetimlerde Akköprü ve Kurubaş derelerinin Van Gölü'ne döküldüğü mansap alanlarda yapılan taramada göle atılı vaziyette yaklaşık beş yüz elli metre uzunluğunda üç adet misina ağına ve ağa takılı halde iki yüz kırk kilogram canlı, üç yüz seksen kilogram ölü balık olmak üzere yaklaşık altı yüz yirmi kilogram balığa el konuldu. Canlı balıklar Balıkçılık ve Su Ürünleri Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından tek tek ağlardan kurtarılarak Van Gölü'ne bırakılırken ölü balıklar ise imha edildi.